Trakya Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu tarafından bugün Süleymanpaşa Ticaret Sanayi Odası'nda bir basın toplantısı düzenlendi.
Değerli basın mensuplarımız.
Federasyon Genel Başkanı Nihat Efe, yönetim kurulu üyelerinin katıldığı toplantıda basın mensuplarına kuruluş amaçlarını açıkladı.
Trakya Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu, ülke içinde kendi amacına benzer faaliyetlerde bulunan diğer derneklerle ve üst kuruluşlarla işbirliği içinde olacaktır. Ülkemizin Balkanlara ve orada yaşayan soydaş ile akraba topluluklara ilişkin sivil politikaların oluşturmasına katkı sağlanacaktır. C. Aynı amaçla Rumeli Balkan Trakyalı hemşerilerimiz tarafından yurt dışında kurulmuş sivil toplum kuruluşları ve onların irtibatlı olduğu üst kuruluşlar ile ilişkiler kurulması sağlanacaktır.
Nihat Efe'den sonra söz alan Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Trakyalılar Kültür ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Bahattin Kılıç ve diğer yönetim kurulu üyeleri de görüş ve düşüncelerini ifade ettiler.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Tekirdağ'ımıza, Trakya'mıza, Rumeli ve Balkan camiamıza bu yapılan çalışma bizim için çok önemli. Her zaman biz sizi bir ailemizden birisi biliyoruz. Her zaman birlik beraberlik içerisinde birlikte olalım. Saygılar sunarım.